Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Car Simulator 2 oynuyoruz. Bu bölümümüzde Lamborghini Veneno'yu almak için para biriktirdim. Lamborghini Veneno'yu alacağız. Daha fazla tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına üye kartını koymuş oldum. Cggg Delisi YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyorum. Hadi bakalım. Lamborghini Veneno'muzu alalım. Hızlıca. Bizde 514.000 liramız var. Zaten 477.500 lira istiyordu. Sonunda aldık. Ve şimdi sür diyelim. Evet. Lamborghini Veneno'muzu aldık. Bir polislerden kaçış yapalım. Bakalım güzel miymiş arabamız. Hemen hızlıca kaçalım polislerden. Bu arada güzel geldi bana. Yani beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve videomuzu sıkılmadan izliyorsunuz. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben videoyu yollayamadım. Biraz rahatsızdım. Bugün düzeldim. Dünkü halimden biraz daha iyiyim bugün. Artık aksatmadan videolar gelmeye devam edecek. Hemen şu ilk görevimizi bitirelim. Hop, tamamdır. Bir kaçış görevi daha açılmış. Bir kaçış daha yapalım. Bu arada beğendim ben ha. Lamborghini Veneno güzelmiş. Evet. 12.000 lira daha kazanacağız. Hemen hızlıca diğer yere gidelim. Bölgeleri çok basık olduğu için sürttürüyor bir yere. Hayır, sakın yoldan çıkma. Hayır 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 ya, bırakın beni ya. Tüh. Çok kötü oldu ya. Bunu düzgün şey yapmam lazım, geçmem lazım. Hata yapmayacağım. Evet. Hatasız geçtim buradan.
Şuradan tırmanalım. Ya çekil lan başımdan. Çık şuradan. Heh. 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 Hadi. Oh, tamamdır. Son anda geçtik. Ve polislerden kaçmayı başardık. Yeni görevimiz neredeymiş? Şurada, hemen şunu da yapalım hızlıca. Hemen oraya gidelim.
Sen ne yapıyorsun bebeğim?
Hemen oraya gidelim. Şu polislerden bir kurtulabilsem.
Gel soğukta durma gel. Hava soğuk. Gel içeri. Hasta olursun.
Hemen polislerin gitmesini bekleyelim. Yani bıraksın bir peşimizi. 5 saniye. Ve bizim peşimizi bıraktılar. Tamamdır. Yeni kaçış görevimiz şuradaymış. Hemen hızlıca oraya uçalım. Evet. Hızlıca gidelim hemen. Tamamdır. 14.400 lira kazanacağız. Hemen hızlıca kaçalım. Şu an çok iyi gidiyoruz. Evet. Tamam. Ve burada bitiyor. Çok iyi. Diğeri nerede? Yeni açılmadı mı lan? Allah Allah, yeni açıldı diye biliyordum ben. Hayret. Ha, açılmış da en dipte. Tamam.
Hemen şarjını alalım. Onu da yapalım. O görevi yapalım. Videomuza son verelim arkadaşlar. Reklamda. Evet. Videomuz devam ediyor arkadaşlar. Hemen hızlıca gidelim o görevin yanına. 4 kat speedini görmüş oluruz belki Lamborghini Veneno'nun. Bir şarjını alalım da hemen. Hop. 17.200 lira kazanacağız. Hemen hızlı olalım. 1.3 kilometrelik yolumuz var. Hemen onu oraya kadar gidelim hızlıca. Hadi. Geç. Hadi. Hop. Evet. Geçmiş olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla tarz videolarımızı gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına kartını koymuş olduğum Cggg Delisi YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.